Neden bu adamlar bu filmleri çeker diye düşünmüşümdür. Çünkü o özentilik ya da bir film çekmiş olmak için çek, çektikleri ortada. Orada e, söylediği samimiyetsizlik evet göze batıyor. Çünkü bir sahte oluyor. Çünkü ben bir filmi seyrederken onun e, de facto gerçek bir dünya olduğunu kabul ederek başlıyorum. Bu bir sahte düzmece hikaye diye başlamıyorum. Dünyanın en uydurmasyon hikayesi olsa bile sonuçta orada iki saatimi veriyorsam orada içinde kaybolmak için ve hakikaten e, sahte de olsa gerçek olduğuna inanarak seyretmem gerekiyor. Yoksa oyunculuğu abartılıysa, yönetimi böyle samimiyetsizlikten uzaksa o zaman hakikaten iyi bir film değil diyoruz, değil mi? Genellikle öyle diyoruz. Roman için de aynı şey söz konusu, şiir için de aynı şey söz konusu. Ama bazı zeki adamlar var ve burada liste saymakla bitmez. Bilmediği dünyaları bile çok güzel yazabiliyorlar. Ee, mesela örnek İngiliz-Amerikan şiirinden. Benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi Marianne Moore diye bir kadındır, şair. Kadın e, enteresan bir hayat sürüyor ama bayağı kapalı bir hayat. Ama şiirleri o kadar vahşi ki yani çok çok tuhaf şeyler yazıyor. Şimdi bu kadın New York'ta Foucault gibi e, barlarda takılıp enteresan şeyler yazmıyor. Hatta annesiyle yaşıyor falan. Ama bir taraftan da özlediği bir dünya var ve o özlemini belki de bilinçaltını boşaltıyor orada. Ya
Orada özlemek de yaşamak kadar gerçek aslında onun için.
evet.
Biraz da disiplinlere göre değişiyor. Yani ben bunu felsefik bazda e, ilk söylediğim
Belki de evet. Evet.
Ya da Wallace Stevens gibi e, sigorta genel müdürü
o ama
Evet.
olup da o şiirleri yazan, çok özür dilerim.
e, estağfurullah.
Ya Wallace Stevens, ben tezimi Wallace Stevens'la ilgili yazdım.
Öyle mi?
Ve yani o da ya enteresan adam sigortacılık yapıyor ve e, sonradan ilk başta evet yani ama sonuçta ortaklarından bir tanesi oluyor.
Enteresan bir tip o da mesela. Sahibi aynı zamanda, ortağı galiba sigorta şirketinin.
Adamın aynı Kant gibi böyle gayet sıkıcı bir hayatı var. İşte evden çıkıyor, şirkete gidiyor, geliyor. Yani sigorta iyi bir aile.
Çok iyi bir aile babası, çocukları.
Karısı böyle e, biraz deli, onunla uğraşıyor.
Gelgit akıllı.
Evet.
Ama adam yani mesela Küba ile ilgili acayip şiirleri var. E, Florida ile ilgili bilmem ne böyle acayip böyle tropikal imgeleri var. Paris'le ilgili çok iyi okur yazar bir adam. Ama o gezileri evinden yapıyor. Hayatında bir kere Florida'ya gitmiş.
Google'a girme şansı da yok tabii bu arada.
Evet, o dönemde öyle bir sanal yolculuk şansı da yok. Ama adam hakikaten yaşarken sanki böyle Küba, Küba'da yani Hemingway gibi hayatını geçirmiş sanıyorsunuz. O özlemler evet döktürüyor.
Sen bir şey söyleyecektin Sırrı abi galiba.
Unuttum.
Şey diyordun, değişik formlarda mesela sinemada, disiplinlerde değişiyor.
Ha, disip, disiplinlerde değişir. Bir e, çalışmayla e, kapatılacak açıklar vardır. Yani sadece bilgi teminiyle e, üstesinden gelinebilecek şeyler vardır. Ne bileyim e, sinema ya da senaryo anlamında bu böyle bir şeydir. Bir hakkın onun köşelerini, kırılma noktalarını, yapısal özelliklerini falan bir cehd edip öğrenirsen e, pekala yapabilirsin. O onda bir engel yok. Asıl olan benim dikkatini çektiğim ya da dikkate değer bulduğum şey, felsefik bazda baktığında yaşam biçimiyle önermeleri arasında bir e, uçurum olan insanlar açısından ben o soruya cevap verdim. Ona müşteri olanın e, hiç ilgilendiği bir şey değildir ama onu üreten açısından çilelidir. Yani iyi, kötü falan diye çok tasnif edilemeyecek başka bir e, alan alansal karşılığı vardır diye düşünüyorum.
Çile, ha ara vereceğiz, doğru.
Peki bir ara vereceğiz. Ee, böyle muhabbet
Çileden devam ederiz.
Çile.
<laughs>
çileden de muhabbet aktı gitti.
Çileden devam.
Kafa Dengi et yirmi dört nokta T V eğer söylemek istediğiniz bir şeyler varsa oradan ulaşabilirsiniz. Onu hatırlatmış olayım. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra Pelin Batu ile birlikte e, sohbete devam edeceğiz.